Şimdi sizlerle klavyemiz nasıl değiştirilir? Telefondaki klavye e, nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Şimdi burada benim bir uygulamam vardı. E, klavye uygulaması yüklemiştim. Onu arıyorum şu an. Evet. Şuradan ismini bir şöyle ismini göstereyim hemen. İsmini göstermeyi unuttum. Şöyle. Şu uygulama burada e, bu uygulamaya giriyorum. Siz de yükleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Çok beğendim. Şöyle. Arkadaşlar şu an buradan dili ayarlıyorsunuz. Türkçe yaptım. Burada temalar falan var. Klavyeyi buradan seçiyorsunuz. Ben şuraya da bakmak istiyorum. Buradan fotoğraflı klavye. Hmm. Bu ne? Bunu yapmak istiyorum. Böyle bir şey yazayım. Tamam. Arkadaşlar ben bunu, burayı, bu klavyeyi ayarlayıp geliyorum. Ay. Arkadaşlar yaptım. Hadi klavyeme geçip klavyemi deneyelim. Tabii bu uygulama aradan bakalım. Ali arkadaşlar çok güzel. Çok güzel oldu. Gerçekten çok beğendim. Blackpink'li bir klavyem oldu artık. Çok beğendim. Klavyemi de değiştirmek istiyorum. Pembe bir klavye yapmıştım ama o klavyeyi beğenmediğim için bu videoyu çekmek istedim. Hem siz de e, klavye hangi uygulamadan değiştirilir ve klavye e, nasıl yapılır onu göstermek istedim. Bay bay.